Canlandıranlar Derneği ve Purli Organizasyon tarafından Amerikan Büyükelçiliği'nin desteğini alarak yaptığımız bu festivalde onur konuğumuz Nelson Shin'di bu sene. Nelson Shin, Star Wars'taki Işın Kılıcı'nın yaratıcısı, Simpson, Batman, Transformers gibi bir sürü yapımın yapımcısı, yönetmeni, Akom şirketinin kurucusu ve de başkanı, ayrıca ASIFA Kore Başkanı ve 2009-2012 yılları arasında da ASIFA başkanlığını yapmış bir animasyon gurusu. Canlandıranlar Yetenek Kampı ile 2010'da Avrupa Kültür Başkenti Desteği ve Bilgi Üniversitesi ortaklığında gerçekleştirdiğimiz ve şu ana kadar sürdürdüğümüz kısa bağımsız canlandırma film yapmak isteyenlere destek olduğumuz bir program var aslında. Bu programda şu ana kadar 14 tane film üretildi ve bu filmler yurt içi ve yurt dışı festivallerde gösterim buldu.
Festival programında dünya ve Türkiye sinemasından, yani canlandırma sektörünün en iyi filmlerinden bir seçki aslında yapıldı.
Hı hı.
Nelson Shin'in özel olarak festival için çektikleri var festival programında. Asifa'nın en iyileri, Nelson'un kendi filmleri, Bordeaux ve Halas retrospektifleri programda izlenebiliyor.
Biz Eskişehir'den geliyoruz. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Çizgi Film bölümünden. Ben orada öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Adım Tahir Aksoy.
İsmim Mert Tugen. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Animasyon 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene benim de bir tane filmim gösterildi. Kanatları Olmayan Kuş. Türkiye'de animasyon adına fazla festival ve gösterim yapılmadığını göz önünde bulundurduğumuzda Amerikan Büyükelçiliği'nin ve Canlandıranlar Derneği'nin bu işe en iyi şekilde ön ayak olduğunu düşünüyorum.